Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, haftalığın yeni bölümünde daha sizlerleyiz. Gündemin öne çıkan haberlerinden bahsedeceğimiz haftalıkta bu hafta bayağı bir fragman yayınlandı. Onlardan bahsedeceğiz. Yeni film duyuruları yapıldı. Onlardan bahsedeceğiz her zaman olduğu gibi. Evet, hazırsanız hızlıca başlayalım isterseniz. İlk önce şu Star Wars haberlerimizi bir aradan çıkartalım. 3 tane haberimiz var. Onları bir aradan çıkartalım. Evet, her hafta bizim kanalda incelediğimiz Bad Batch ile ilgili bir haberimiz var. Ondan hemen bir haberimiz var. Onu bir söyleyelim. Benim gözümden kaçmış, önceki hafta yanlış hatırlamıyorsam önceki hafta bir yarı sezon fragmanı yayınlanmış. Lakin şöyle bir şey var. Aslında biz çok fazla bir şeyi gözden kaçırmamışız. Çünkü genellikle 8 ve 9. bölümlerden sahneler içeriyor. Bir dakikalık bir fragman zaten. Bir de bir tane başka bir bölümden ağırlıkla gene başka bir bölümden yayınlanmış. Tek bölümden. Yani diğer bölümleri gene sır olarak saklamaya devam ediyorlar. Yani 8-9'u zaten izledik, gördük. Güzel de bölümlerdi. Gayet iyi bölümlerdi. Bu diğer yayınlanan sahnelerin olduğu bölümde biraz daha enteresan olacak. İşlerin kızışmaya başladığı bölümlerden bir tanesi olacak diye tahmin ediyorum. Evet, bir diğer Star Wars haberimiz. Bildiğiniz üzere belki takip ediyorsunuzdur. Patty Jenkins bir Star Wars filmi çekmeye çalışıyordu. İşte karantina şartlarıydı. Ondan sonra onun çektiği Wonder Woman filmiydi falandı filan derken film bayağı unutuldu gitti. Yani ne olacak ne bitecek falan derken sonunda yazarını bulmuş. Matthew Robinson adlı bir abimizle anlaşmışlar. Şimdi Patty Jenkins'in en çok bildiğimiz filmi zaten Wonder Woman. İlk filmi gayet iyiydi. İkinci filmi yani hiç konuşmak daha istemiyorum. O derecede bir filmdi. Yani sevenler vardır. Üzülmesinler. Yani ben çok beğenmemiştim. Hatta neredeyse hiç beğenmemiştim. Şimdi burada Rogue Squadron'da ne yapacaklar? Rogue Squadron'da ne yapacaklar diye merak ediyoruz ama ilham aldığı hikaye de biraz enteresan. Çünkü Bantam Spectra ve Del Rey'in X-Wing adlı bir çizgi roman hikayesinden yola çıkacaklar. Yani nasıl olur, nasıl biter bilmiyoruz. Şimdi burada da yönetmen de değişebilir, ondan sonra senarist de değişebilir. Çünkü bu işin başında doğrudan olan insan Kathleen Kennedy. Yani birazdan ona da geleceğim zaten. Üçüncü haber biraz daha onunla alakalı. Yani bakalım neler olacak. Yani ben merakla bekliyorum. Ya Star Wars'tan olduğu zaman merakla bekliyorum ama yani son çekilen filmler gibi olursa da tamam yani artık film kanadında bir şey beklemeyelim. Biz dizilere yüklenelim diye döneriz. Evet, dizilerden bahsetmişken Star Wars'un bir de başka bir dizisi daha yapılıyordu. Bu yıl içerisinde duyurulmuştu kendisi de. E, Star Wars The Acolyte diye High Republic dönemini anlatacak bir dizi yapılacaktı. İşte önce dediler ki işte biraz korku gerilim tarzında olacak, Sith'lere odaklanacak, işte Cumhuriyet'in yükseldiği dönemde, yani en böyle şaşalı olduğu dönemde, yani Cumhuriyet'in içinde dönen işleri falan anlatılacak dendi. Yani oraya da bir senarist grubu bulunmuş. Lakin sıkıntı şu. Ya açıklama yapılıyor. Deniyor ki açıklamada senaristlerimiz daha önce Star Wars izlememişler. Star Wars filmi izlememişler. Abi bu nasıl bir kafa ya? Yani ben burada sinirlendim biraz, kusura bakmayın. Sert konuşacağım. Yani Kathleen Kennedy'nin artık yani ne yaptığını bilmediğinin tamamıyla ayyuka çıktığı bir şey bu. Ya Star Wars izlemeyen insanı sen getiriyorsun, gel Star Wars dizisi yaz. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani sen gömmeye mi çalışıyorsun be kadın bu mirası ya? Ya Lucas sana dedi ki ya sen benim işimi biliyorsun. Yani yapabilirsin diye sana teslim etti bunu. Ya yaptığın işlere bak ya. Rezil ettin ortalığı ya. Şimdi çıkan ortaya şu. Yani Star Wars izlememiş yazarlarla Star Wars yazmaya çalışacaksınız. Star Wars dizisi yazmaya çalışacaksınız. Ya arkadaşım Alp var. Ona da buradan selamlar söyleyeyim. Kendisi romanlarını da şu anda High Republic'in roman ve çizgi roman serileri de başladı. Kendisi baya baya okuyor onları da. Yani şu an Türkçe çevirisi yok diye biliyorum ama kendisinin İngilizcesi baya iyi olduğu için okuyor. Ve bana söylediği kadarıyla ya ben böyle bir rezillik görmedim abi, aga diyor. Ya arkadaş yani kötü materyalden hiç Star Wars izlememiş olan insanlar iyi bir şey çıkartacaklar. Ya akla mantığa yatıyor mu ya? Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Ya rezil ettiler o tarafı. Yok abi. Yani dediğim gibi geçen haftalarda da bol bol konuştuk. Dave Filoni şu anda tamam Star Wars'la ilgili birçok kararı verebiliyor. Ama yani Kathleen Kennedy'ye Disney'in artık gidip demesi lazım ki ablacığım emekler için teşekkür ediyoruz. Seni emekliye ayırıyoruz. Dave gel abi geç şunun başına yönet şu işi demeleri lazım ya. Ya rezalet bir olay ya. Artık ne olacak ne bitecek belli değil. Yani Star Wars'u yani iki adam mı kurtaracak yani? Bir tarafta Dave Filoni, bir tarafta da Mandalorian'ın arkasında olan Jon Favreau. İki adama mı dayadınız yani bütün sırtınızı? Yani geri kalan ne çıkarsa çıksın. Yani satalım da kafası mı bu iş yani? Acayip bir iş. Ya ben sinirlendim. Kusura bakmayın biraz. Evet, bir diğer haberimiz Dune'dan. Gelmek bilmeyen Dune filminden. Ya ben Dune serisini çok severim. Kitaplarını böyle bir iki kez okumuş, hatmetmiş bir insanım. Arada böyle belli bölümleri vardır. Açar hala okurum.
Ve film bir kez daha ertelendi. 22 Ekim 2021 tarihine ertelendi. Normalde ilk Cannes'ta gösterilecekti. Yanlış hatırlamıyorsam daha sonrasında da sinemalara gelecektir. Lakin tekrardan ertelendi. Yani biz Dune'u daha çok ertelendiğini duyacak gibiyiz artık. Yani ben filmden yavaş yavaş ümidimi kesmeye başladım. Ya yayınlanan fragmanlar çok güzel, onunla fragman çok güzel, işte fotoğraflar çok güzel, oyuncu kadrosu zaten dillere destan. Ya ama film gelmedi gitti mi arkadaş ya? Ne olacak bu iş, ben anlamadım. Evet, bir diğer yayınlanan fragman animasyon filmlerden bir tanesi Sing 2, Türkçe şarkını söyle diye çevirmişlerdi galiba. Ondan da bir fragman geldi. Ya onun da seslendirme kadrosu çok güçlüdür. Yani izlemediyseniz tavsiye ederim. Yani ilk film gayet iyiydi. İkinci filmin fragmanını da izledim ben. Yani o kadar çok yükselmedim ama ilk film gayet güzeldi, iyi bir işti yani. İzlenir, böyle ailecek oturup izleyebileceğiniz bir iştir. Yani seslendirme kadrosunda da Matthew McConaughey, Scarlett Johansson gibi isimler var. Yani gayet hoş bir şekilde akıyordu film. İkinci filmde de aynı isimler devam ediyor ama işte hikaye biraz da para kazanalımcılığa döndüğü için, ki benim bu devam filmlerinde bildiğiniz üzere para kazanımcılık biraz hoşuma gitmiyor. O yüzden ama yine izlenir. Güzel bir iş olur diye tahmin ediyorum. Bir sonraki haberimize geçelim isterseniz. O da Shang-Chi'den bir haberimiz. Shang-Chi'nin ikinci fragmanı da yayınlandı. Daha önce fragman incelemesinde de ben ilk fragmanı incelemiştim. Orada da biraz bahsetmiştim. Film Çin pazarına yapılıyor biraz da. Lakin sadece Asya pazarıyla sınırlı kalmayalım. Biraz da dünya pazarından bir kitle toplayalım diye. Ki ilk fragman da iyidir yani. İyiydi yani. Bayağı enteresan dünyalara gireceklerini göstermişlerdi ama ikinci fragmanda yıllar önce unutulmuş bir karakteri tekrardan canlandırdılar. Abomination'ı. Invincible Hulk'ta zaten kendisini görmüştük. Baş düşmandı. Daha sonrasında da Agent of S.H.I.E.L.D'da birkaç bölümde adı geçti. İşte Alaska'da tutsak, orada işte tutuyoruz falan filan muhabbetleri vardı. Şimdi tekrardan fragmanın sonuna koymuşlar, bir hype yaratsın. Hadi bakalım coşturalım milleti diye. Yani benim tahminim biraz çıtır çerez dediğimiz, yani eğlencelik, güzel izlersiniz. Güzel de vakit geçirirsiniz tarzında bir film olacak gibi geliyor bana artık Shang-Chi. Yani kötü demiyorum. Film gelsin zaten izler bakarız nasıl olur nasıl gider. Ama o kadar çok Marvel'da bir şeyleri değiştirebilecek bir film olduğunu şahsen düşünmüyorum ben. Evet. Bir diğer haberimiz Scarlett Johansson'dan bir haberimiz var. Disney'in yeni filmi Tower of Terror'ın başrolü oldu. Aynı zamanda yapımcılığını da üstlendi kendisi. Yani şu an ne senaryoyla ne konuyla ilgili hiçbir bilgisi yok. Yani bilgi verilmedi. Nasıl bir şey gelecek bilmiyoruz ama Disney'in son zamanlarda yaptığı işlerin de yani böyle Bağımsız kafada yaptığı, belli serilere bağlı kalmadan yaptığı işlerin de kalitesinin diğer eski işlerine göre bir tık daha arttığını görebiliyoruz. Ki örnek Cruella'dır. Gayet güzel bir şekilde ortaya koymuşlardı. Evet, bir diğer haberimiz Harrison Ford. Her hafta bir tane illa haber veriyoruz Indiana Jones 5'ten. Harrison Ford sette kendisini yaralamış. Şimdi 70 küsür yaşına gelmiş bir adam. Yani tekme tokat derken kendini <laughs> yaralaması normaldir. Acil şifalar diliyoruz kendisine. Yani Indiana Jones'tan benim de aslında çok bir beklentim yok. Sadece şu anki kadrosu biraz merak uyandırıyor. Çünkü Mads Mikkelsen falan da işin içine girdi ya, benim beğendiğim bir oyuncudur kendisi. Yani nasıl bir şey çıkar bilemiyorum ama bakalım. Indiana Jones her zaman izlettirir kendini. Yani benim çocukluk filmlerimdir. İlk zaman izlediğimde gayet güzellerdi. Bakalım. Evet, bir diğer fragman haberimiz Suicide Squad'dan yeni bir fragman daha yayınlandı. Aslında 3. fragman oluyor ama bir tanesi Red Band fragmanıydı. Evet, bir fragman daha yayınlandı. Biraz duygusallığı fazla bir fragman olmuş. İşte ya şu duygusal meseleye hiç girmeselermiş olurmuş ya. Ama onu da belki adam akıllı bağlarlar. Çünkü ilk filmdeki Deadshot'ı işte ikna etme kısmındaki gibi bir saçma sapan bir şey olursa, yani burada da ama niye koyuyorsunuz kafasına olur. Yani ama bence becerirler bir şekilde ya. Ben çünkü Suicide Squad'ın gerçekten çok iyi gelmesini istiyorum. Yani cidden DC şu şeytanın bacağını artık bir kırsın, bir yoluna baksın istiyorum. Bakalım neler olacak. Ben merakla bekliyorum ki film 30 Temmuz'da vizyona girecek. Sinemada gidip izleyeceklerden bir tanesi de benim. Evet, bizden bir haberimiz var. Netflix'in yeni Türkiye projesi Another Self'in başrol oyuncusu belli oldu. Tuğba Büyüküstün oynayacakmış. Yani ismi daha Türkçe'ye tam çevrilmedi ama işte başka ben falan filan diye bir şey çevirirler illaki. Nasıl bir şey olur artık bilemiyoruz. Yani Netflix'in Türkiye için yani Türk dizileri olarak yaptıklarını gördük. Yani şu ana kadar çok da iyi işler değil şahsen. Benim açımdan sizler seviyorsunuzdur ayrı mesele ama ben çok fazla sevemiyorum. Ki Atiye'nin son sezonu yani aman aman. Ya bir şeyler denemişler ama ya denemekle de olmuyor ya. En azından ya bir şeyler yapın arkadaş. Şimdi spoiler vereceğim Atiye'den. Eğer izlemeyenleriniz varsa yani bir 20 saniye, bir hatta bir dakika ileri bir sarın. Ya ikinci sezonda da birinci sezonda cenaze sahnesi yok muydu abi? Ne oldu o cenaze sahnesine? Ya kendi yazdığınız senaryoyu mu unutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Saçma sapan bir şey. Ya arkadaş bir bakın lan.
Yani cenaze sahnesi gitmiş. Ondan sonra ölüyü geri getir. İşte saçma sapan replikler yaz. Ya saçma sapan bir şeydi. Ya efektler zaten dökülüyor. Ya arkadaş dünya kadar vaktin var. En azından efektine uğraş biraz. Anlamadım gitti. Evet, bir diğer haberimize geçelim. Yine DC cephesinden bir haberimiz var. Aquaman The Last Kingdom'la ilgili. Pardon, The Lost Kingdom'la ilgili. Yani oyuncular zaten geçen hafta Yahya Bey'den bahsetmiştik. Kendisi bir karantinaya almıştı. Bu hafta da Amber Heard kendisini karantinaya almış. Hasta oldukları için değil. Filmin çekimleri başladığı zaman böyle sağlıklı bir şekilde filmin setine gitmek istiyorlar kendileri. Bakalım o kısımda da neler olacak. Ben ilk Aquaman filmini aslında beğendim. Gayet güzel bir işti. En azından eğlenceliydi. Konusu çok iyiydi. Çok iyi yerlere giderdi. Ama işte standart süper kahraman filmi furyasına düştüğü için orada işte oradan vazgeçmişler. O kötü olmuştu. Evet, bir diğer haberimiz de Shazam'dan. Shazam'ın da her hafta fotoğrafları falan yayınlanıyor. İşte geçen hafta yeni kıyafet fotoğrafı yayınlanmıştı. Bu hafta da aile fotoğrafı gibi bir fotoğraf yayınlamışlar. İşte yeni kıyafetler, yeni görünüşler falan filan. Yani Shazam'ı ben çok merak etmiyorum şahsen. Uzak olduğum bir karakter. İlk filmi de izledim ama yani ortalarda bulduğum bir film. O kadar beni sarmadı. Belki oyuncusuna biraz kıl olduğum için. Çok sevmiyorum oyunculuğunu çünkü. Çok yapay geldiği için. Sevenleri vardır. Buradan onları da üzmeyelim ama benlik bir oyunculuk değil yani. Evet. Bir diğer haberimiz yine DC'den. DC bu hafta haber üstüne haber patlattı. Evet, Robert Pattinson ve Colin Farrell Batman'in yeniden çekimleri için sete çağrıldılar. Sete gittiler. Yani demek ki düzeltme çekimleri yapılıyor birkaç tane. Bakalım film sonbahar aylarında gelecek deniyor. O zamana kadar yetiştirebilecekler mi? Ertelenme olacak mı? Ne olacak bilmiyorum ama benim umudum var şahsen. Çünkü başrolü çok sağlam bir adam. Yani Robert Pattinson iyi iş yapar diye tahmin ediyorum. Sadece düşmanları biraz enteresan. Yani Penguin'i falan seçmek çok bana şey gibi gelmedi. İyi gelmedi ama ya farklı bir tarzda Batman göreceğiz gibi geliyor bana. Ama nasıl olur göreceğiz. Gelsin bakalım. Fragmanı falan geldi zaten de. Adam akıllı film gelsin zaten konuşuruz. İlk fragman güzeldi, gayet iyiydi. Farklı bir Superman işleyeceklerini, farklı bir Batman işleyeceklerini gösterdiler. Ki ben Batman'i hiç sevmem. Bilirsiniz. Ben biraz daha Superman'ciyimdir. Bakalım nasıl gelecek göreceğiz. Evet, bir diğer haberimiz Transformers. Bitmedi gitti çilemiz arkadaş. Sevenler varsa üzmeyeyim ama. Ya arkadaş filmleri ben ilk iki filmi severim. Sonrası koy ver gitsin kafasında işler. Yani 7. filmde duyuruldu. Yani Rise of the Beast diye.
Yani artık ne yapacaklar, ne edecekler belli değil. Transformers'ta benim ilgili düşüncem şu. Ya bence yani insan olgusunu çıkartsınlar Transformers serisinden. Yani Cybertron'da geçen güzel bir hikaye yazsınlar. Bak nasıl izleniyor. Süper de gider. Ya insan olgusunu kattığın zaman işin içine ortalık birbirine giriyor ya. Tamam ana zaten çizgi dizide de insanlar vardı ama ya bir noktadan sonra sıktı film evreninde. Ya çünkü insanları öyle bir merkeze çakıyorlar ki ya arkadaş onlar olmadan hiçbir şey olmazmış gibi. Yani en son Cade Yeager, Mark Wahlberg'in oynadığı Cade Yeager karakteri vardı. Adam her şeyin kilidi çıktı ya. Ya bir yürüyün gidin arkadaş, ne yapıyorsunuz siz ya? Saçma sapan bir şey. Michael Bay yönetmeyecek en azından. Ki o da yönetse olur aslında. Patlamalı çatlamalı izliyorduk en azından. Bu sefer başka biri yönetecek. Bakalım ne olacak orada da. Yönetmen de Stephen Kapler diye bir abimiz kendisi. Bakalım nasıl bir iş çıkartacak. Evet, bir diğer haberimiz Jurassic World Dominion'dan. Ben ilk Jurassic World filmini beğenmiştim. Gayet iyi ki iyiydi. İkinci filmde baya baya kötü olmuştu. Yani ne yaptınız size geldiler. Şimdi Dominion'da biraz daha hikayeyi açacak gibi duruyor ama nasıl gelir, nasıl biter belli değil. 16 saniyelik bir tane IMAX fragmanı vermişler. İşte geri geliyorlar, şöyle böyle yeni deneyimlere hazır olun falan filan diye. Yeni bir şey yayınlamışlar da o kısımdan ne gelir ne biter bilmiyorum. Bakalım. Bir diğer haberimiz Türkiye'den yine Saygı dizisini bilenler biliyordur. Ben izlemedim. Şahsen izleyen arkadaşlarım var. Kendileri gayet beğenmişlerdi. Onun da ikinci sezon çekimleri başlayacakmış. Yani bekleyenlere duyurulur. Netflix'in bir diğer işi, çok izlenen işlerinden bir tanesi, biraz daha teenage dediğimiz kitleye seslenen bir dizisi olan Sex Education'ın da 3. sezon fotoğrafları yayınlanmış. Yani ben şahsen izlemedim. İzleyen kitle bayağı seviyor, ediyor. Ama çok benlik değil. Başrol oyuncusunu severim ama Asa Butterfield. Yani daha öncesinde birkaç film var. Hugo özellikle çok iyi işlerdi. Ama yani çok alışamadım diziye. Birkaç bölüm izledim. Benlik değildi. O yüzden yarıda bıraktım o işi. Ayrıldım. Evet, haberlerimiz bu kadar. Sizlerin eğer bu hafta içerisinde yakaladığınız önemli haberler varsa her zaman olduğu gibi yorumlara yazabilirsiniz. Orada da konuşabiliriz. Yine bu haberlerimiz arasında ilginizi çeken varsa yine yazın, konuşalım, muhabbetini edelim. Her zaman olduğu gibi ki bayağı muhabbet ediyoruz. İşte teoriler kasıyoruz. Nerelere gider diye bakıyoruz.
Evet, son bir duyurum daha var. Kanalda yeni bir formata başlayacağız. Yani kafada kurdum. İsmi Bence. Yani tamamıyla taraflı olarak filmleri, dizileri, oyuncuları, yönetmenleri konuşacağız. Öyle ama işte şu işi yapmış, bu işi yapmış değil. Yani ya bir filmi konuşacağız. Benim için ne ifade ediyor bu film? Yani bundan bahsedeceğim sizlere. İlk olarak da kanaldaki Star Wars kitlesine düşündüğümüz bir iş var. Bakalım. Şu anda ona bir metin falan da yazıyorum. Belki bu hafta içerisinde de gelebilir. Sonraki haftalarda da gelebilir. Tam bir tarih veremiyorum. Çünkü koşturmacamız çok yoğun. Bildiğiniz üzere normal çalışma saatlerine de geçtik. O yüzden biraz videolarda falan aksamalar olabilir. Buradan ufak bir duyuru daha yapayım. Genelde Star Wars The Bad Batch'in kitlesi haftalığı da izliyorlar. Bu hafta sinemalar açılacak 2 Temmuz'da ve Hızlı ve Öfkeli de gelecek. Ben %90 onu da izlemeye bir gideceğim. Yani filmin notları falan biraz kötü ama öyle eğlencesine gideceğiz, izleyeceğiz. O yüzden Bad Batch videosu sarkabilir. Sarkar demiyorum. Sarkabilir. O yüzden şimdiden affınızı dileyim. Evet, benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.